Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft Pocket Edition Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir, canım benim, bu videoya kaç like istiyoruz?
Efendim. Videoya 5000 like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen bu videoya 5000 like üstü atmayı unutmayın. Ayrıyeten kanaldaki videoları izleyip abone olmayan çok büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de zilleri açarsanız ilk 5 dakika içinde bildirimleri hızlı alabilir ve kalpçileri kapatabilirsiniz. O zaman hadi videoya geçelim. Evet, şu an Hüseyin dürbününü kullanıyor.
Evet.
<laughs> Şimdi canlar, iki bölüm arasında ne yaptık hemen ondan bir bahsedelim. Şöyle, burayı biraz düzleştirdik. Peki neden düzleştirdik? Çünkü bir dağ evi yapacağız. Şu karşıdaki dağ kısmından buraya bir sarkıntı olacak. Ve biz de burayı çok yere yakın olmasını istemiyoruz. Onun için burayı biraz düzleştirdik. Ha, belki alan sıkıntı olur. Gene düzleştirmemiz gerekir. Onu artık bir şekilde hallederiz. Bu arada bir şey diyeceğim. Karşıya bir baksana.
Hı.
<laughs> Onu çete gelmiş.
Oğlum, oğlum orada gibi bir de göz lan vurma. Gözleri kırmızı ya bir de.
Dur dur onu.
Oğlum gözleri kırmızı olunca bir şey oldum böyle.
Tutar mı ya? Saldır. Hadi. 3'te 3. <laughs>
Ya dur dur geliyorum ben onları öldüreceğim.
Bunlar saldırgan değil galiba ya bunlar.
Oğlum saldırgan değil de yani gözleri kırmızı.
Hop.
Ya vurma bana. Ya bak.
Onu yakalamaya çalışıyorum. <laughs> Onu yakalamaya çalışıyorum.
Abi onun da ya tavşan dışında herkese vurdun ya.
Tavşan. Tamam.
Ha?
Tavşana vurdum, tavşana. Tavşana vurdum. Gel şey yapalım şimdi.
Şu aşağı ne zaman gideceğiz?
Efendim?
Bak şu şeyler var ya, neydi bu? Bunların isimleri neydi?
Nelerin ya? He, Pillager Kulesi.
Şu sağda var ya. Ha?
Pillager Kulesi'ni henüz bilmiyorum ya.
Oğlum buraya nasıl çıkayım Allah'ım ya.
<laughs> Blok koy. <laughs> Yatağı kırmayı unuttuk.
Oğlum 2 tane bloğum var zaten.
Gel yanıma yatıver, uzanıver.
Yatak engellendi yazıyor. Neyse kırıyorum ben ya.
Ne? Onu da ben aldım.
Oğlum, oğlum yatağı ver.
<laughs> Al al. Al, attım aşağı. Hop, tamam. Şimdi şöyle yapalım. Bize gereken malzemeler zaten belli. Ben biraz toplamıştım. 4 stack çam kütüğüm var. Onun dışında kum bulmamız gerekiyor. Kum taşı çölde. Şöyle yapalım.
Kum yakın ya. Bana kürek lazım ama.
O yakın yakın. Sen şöyle yap, ben sana elmas küreğimi vereyim. Zaten bu yeter herhalde. Sen oradan cam toplamaya başla. Ben de şu dağı düzeltmeye başlayayım.
Kum topluyorum yani cam dediğine göre kum.
Hı? Evet, kum toplaman lazım bayağı bir. Yani sen bir oradan 1,5 stack kum topla ya.
Tamam.
1,5 stack yeterli olacaktır.
Canlar, duvarı dümdüz hale getirdik. Şimdi yapacağımız şey şu. Bu dağın içinde 3x3 bir delik açılacak ve oradan dışarı doğru bir köprü yapacağız. Köprüden de artık aşağı doğru sarkan bir bölge ve oradan da bir ev yapacağız. Değişik bir ev olmasını istiyorum. Hep bugüne kadar klasik evler yaptık. Bir seferde dağ evi yapalım. Şimdi benim malzemelerim var. Isıt.
Ben odun toplayayım ya. Hiç odunumuz yok.
O zaman şöyle yapalım. Bak şurada şey var. Toprak olması lazım. Ben kullanıyordum. Ah, köklenmiş toprak. Çam fidanı. Kemik varsa onları büyütürsün. Şey yaparsın. Ha bak burada da 18 tane kemik var. Onlarla bayağı büyük ağaçlar yapabilirsin.
Yapacağım da bu siyah şeyi mi kullanacağız odunu?
Ben evet çam kütüğü kullanacağız zaten biz.
Çam fidanı.
Hı hı.
Kemik tozu neredeydi?
İlk baştaki sandıkta. En soldaki sandıkta.
Tamam. Balta lazım bana.
Onda sen yapıver. Elmas yok mu oğlum sandıklarda?
Var var. Tamam da oğlum odunumuz. Odun yok işte odun. Şu an. Ha, iki şey varmış.
He, o zaman atıyorum ben sana odun.
Tamam tamam var yok yok var var var. Tamam bende var.
Tamam. Şimdi şuradan biraz kenara geçmemiz gerekiyor. Şöyle bir yere yapabiliriz aynen. Şuradan bir 3x3'lük bir alan yapalım. Dağ evinin içine giriş olacak. Biz asıl yatacağımız veya uyuyacağımız bölge dışarıda olacak canlar. Hop indim. Şuraları bir kıralım. Şimdi çam kütüklerini alalım. Bunları basamak mı kullansam acaba? Basamak kullanmamak daha mantıklı. Şöyle yapalım. Hatta zaten büyük ihtimalle ben böyle verimlilik falan elde ettiğim zaman şu kısmı da kırarım. Hatta bunu buraya değil biraz daha sola yapabilirim aynen. Şimdi şöyle şurada bir odun yerleştirelim. Bu ne kadar gidecek? Şöyle gider. Aynen. Biraz daha gitsin. Bakalım yeterli uzunlukta oldu mu? Şöyle yapacağız çünkü canlar. Şuradan şöyle çekeceğiz bunları. Şöyle. Bir de öbür taraftan çekeceğiz. Üstte bir de yukarı bir çekiş uygulayacağız. Nereden de şuradan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Güzel. Şimdi bunun aralarında 3x3'lük bir alan olacak. Şöyle. Hemen şuradan yapalım. 3 blokluk bir alan. 1, 2, 3. Şurada da bir 1 blokluk olacak. Şöyle. Aynen. Tamam. Alanı yaptım ben bu arada.
Güzel bende şu an 30 tane odun var. Kaç tane lazım? Belli mi o sayı?
Kaç tane? Yo sen yani 30 taneden fazla gerekir zaten de.
Tabii. İki stek getirmeye çalışacağım ya.
Tamam sen getir. Sonra 5x5'lik bir alan yapacağız. Burası 3 4'tü. Burası da 5. 1 2 3 4 5. Tamam 1 2 3 4 5 4 5. Çok güzel tamam. Onu da yaptık. Hemen şuradan şöyle odunları geçirelim. Hemen şimdi şu kısmı da kapatacağız. Burası bizim genelde böyle minik sandık alanımız ya da elytra ile uçma alanımız olacak. Burayı bu şekilde planlıyorum. Elytra ile buradan aşağı uçarız ya da gezeriz. Artık kafamız ne eserse o duruma göre değişir de. Şimdi şurada da çam kütüklerini koyduk. Şunun üst kısmını kapatmam gerekiyor şu anda. Şöyle bir kapatalım. Güzel. Şöyle kapat. Şuraları da kapattık mı? Hop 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 hop. Gel bakayım. Süper. Oluyor be. Burası zaten dağ evinin içine giriş olacak canlar. Burada içeri giriş yapacağız. Burası sadece dekor. Aa, Bir dakika. Bir blok daha yüksek yapmam gerekiyor bunları. <laughs>
1,5 stack getirebildim ya. Şey kemik tozu bitti.
1,5 stack mi?
Ha, kemik tozu bitti. Ya 1,5 stack de denemez aslında. Bir çeyrek de diyebilirim.
Yeter zaten ya, çok fazla gerekmeyecek artık. Sadece şu çerçeve yapmak için çok fazla odun gidiyor. Cidden aşırı fazla gidiyor yani.
Yeter diyorsan da benim için fark etmez de.
Yeter yeter, sıkıntı yok. Şimdi şurayı bir blok arttıralım. Buradan bir blok. Tamam. Bu şekilde olacak. Az önce yanlış yapmışım. Kısa yapmışım boyutunu. O çok kötü oldu.
Oğlum bu dağa da tırmanmak işkence, bu ne ya?
<laughs> Ona bir asansör masansör bir şey yapmamız gerekecek bu arada. Böyle olmaz yani.
Oğlum nasıl yapacağız ki?
Ne yapılabilir? Sulu bir sistem yapabiliriz istersen, ya da böyle şey elitra bulduğumuz zaman ihtiyacımız kalmaz direkt. En yakın zamanda elitraya gidebiliriz.
Direkt gitsek daha mantıklı. Ay geldim gel. Aa baya güzel gözüküyor şimdiden.
Ne oldu? Şey yapacağız işte, bu dağın içinde evimiz olacak. Ama böyle dağın içinde direkt dağ adamı gibi yaşamayacağız. O farklı olacak biraz daha.
Dağ adamı.
Dağ adamı böyle elinde şey baltalarla. Tamam, güzel ya.
Aha. De oraya nasıl gireceğiz oğlum?
Şimdi
Öyle bir yapmışsın ki mesela ben buradan giremem buraya.
şey yapacağız. Şuraya bir yol açacağız bak. Bak bana. Şu evin içinden şöyle dolaşacak, oradaki duvara çıkacak. Kapı oradan olacak.
Hmm.
Ya bu aslında bir bakıma bizim dışarı bakma alanımız gibi bir şey. Sen gel buraya, hem bana yardım etmiş olursun. Bu arada benim çam odunlarım çok azalmış.
Geldim arkandayım, attım hepsini.
Tamam. Şimdi şuraya şöyle bir merdiven yapalım. Odunumuz nerede? Burada.
Şurada şu aşağıda bak odunlar, haberin olsun da.
Basamak yapabilir misin onlardan?
Basamak. Envanterimde o kadar yer yok ki.
Çok mu dolu senin envanterin?
Envanterim full dolu.
Hadi ya.
Hı hı.
O biraz sıkıntı. Aşağıda sandık yok muydu boşaltabileceğin?
Aşağıda sandıkların hepsi dolu ki.
Oğlum ne yaptık biz o <laughs> kadar da doldurduk daha ikinci bölümde.
Oğlum her şey dolu orada. O yüzden işte şu eve yapsak da hızlı şuraya ben sandıkları falan koyalım buraya hızlı bir şekilde.
Tamam o zaman, tamam dur. Ben hızlı hızlı halletmeye çalışıyorum. Şimdi bunların şu kısımlarına canlar çerçeveler koyacağız şöyle. Bir de şuraya, tamam. Ben bir de bir karşıya geçeyim. Böyle ufak tefek dekorasyonlar güzel oluyor. Şöyle aralarına. Aha, ha tamam varmış. Hop. Güzel. Şimdi şunun acaba bir şey diyeceğim. Sence şunların şu üst kısmının, ben diyorum ki orta kısmı cam olsun. Ama buralar şöyle çam kalas mı olsa acaba?
Ondan önce sen şu odunları al da ben de bir rahatlayayım artık. Şu arkandaki odunları alsana. Ha.
Aldım aldım.
Ha. Ha.
Şöyle yapsak mı acaba? Ne dersin? Şöyle iyi olur gibi.
Böyle ben de bilmiyorum ki böyle sanki cam koyacağız değil mi bu aralara?
İyi. Evet, aralara cam koyacağız.
Olabilir. Olabilir.
İyi iyi, kötü gözükmüyor ya. Ha, şimdi şöyle yapacağım. Ben bu tepeye bir daha bir çıkacağım 2 saniye. Oğlum burası o kadar riskli ki. Bir düşsen gittin yani.
Evet oğlum bir de hani mesela ben buradan nasıl yukarı çıkacağım ki?
<laughs>
Atlamam lazım böyle aşağıya aslında bir su kovası falan bir şey koysak da oraya atlasam.
Sulu asansör lazım.
Hı hı. Ya hayır buraya bak.
Sen aşağıdan cam... Heh, aşağıdan cam lazım da bana.
Tamam ineceğim şuradan atlayacağım da. Şimdi her şey önüne mesela tamam bu eve çıktık suyla da bu dağa nasıl tırmanacağız buraya? Her türlü elitra lazım bize.
İşte dağa tırmanmayacağız. Ben onu ayarlayacağım. Farklı bir sistem yapmayı planlıyorum.
Hani direkt böyle labirent gibi. Direkt evin kapısından geçeceğiz. Dış kapıdan. Sonra buraya gelmek kolay olacak. Sulu asansör falan yaparım yani.
Ben aşağı indim mesela, şimdi yarım saat yukarı çıkmaya çalışacağım.
İşte mesela normalde orada bir kapı olacak. Oradan direkt şuraya geçeceğiz. Ama işte dediğim gibi daha şey yeni başlıyoruz ya evi yapmaya.
Sana 3 stek cam getirdim.
3 stack.
Aha. Ah.
Bayağı iyi ya.
Attım şuraya.
Bakayım. Nerede? Ha. Yemek de lazım bu arada, bir şey değil mi? O
Yemeğimi işte bak, yemeğimiz yok mesela, şimdi inip yemek toplayacağım ben de gece oluyor. Şöyle bakayım.
bir dahaki bölüm bir tarıma başlayalım biz.
Burada 3 tane tavuk eti var. Ha bak burada pişmemiş şeyler var. Dur bunları ben ısıtayım. 7 tavuk eti.
Aa, bir şey değil mi?
Ha.
Kullandığım doku paketinde camlar hiç gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor?
Yani şey böyle incecik. Hiç belli olmuyor.
Ha o geç şeyde de vardı ya. Tamam tamam biliyorum oğlum. Bende de yok mu o doku paketi?
Evet var işte, onu bir kaldırmamız lazım bence ya. Bir şey değil mi? Çok güzel gözükmüyor.
Ha, oğlum ekmeğimiz varmış ki bir stek.
Ben zamanında ekmek vermiştim sana. Yatakları bu arada getirsene buraya.
Aha.
Yani burada uyumaya başlayalım.
Yatakları kırıyorum. Şunu kırdım.
Hı, kır kır.
Diğeri ha burada.
Şöyle şuralara da cam koyalım. Aynen Can abi, ben bir dahaki bölüm bu cam olayını kaldıracağım. Yani çok pürüzsüz, tamam güzel gözüküyor da çok pürüzsüz. Yani belli olmuyor cam olduğu, anlamıyorum ben ne kullandığım bu seferde.
Oğlum nereden gireceğim ben buraya? Bütün camları kapatmışsın.
Üstten gel usta, bak şuraya bir delik açtım.
Ha.
Ha, kırdım ama ben.
Ben şurada. Ya ben de kırdım, ben buradan geldim. Aa yatağın. Şöyle.
Tamam sen koy oraya. Oha!
Heh. Tamam koydum buraya da.
Karakter birden yükseldi. Birden yükseldi karakter. Bu arada bir şey diyeceğim. Sen hiç ağaçlardan malzeme getirebilir misin? Yani şöyle bir <laughs> malzeme. Yaprak.
Yaprak mı istiyorsun?
Evet. Sen bir getir.
Ya oğlum ver.
<laughs>
Allah'ım ya. O kadar dolu ki çantam.
Oğlum ekstra sandık yapsana sen oraya.
Makas. Oğlum bütün odunlar sende. Odun yok ki evde başka.
Ben alsaydın en baştan.
Ya üşeniyorum kardeşim şimdi. Sen o halledersin. Ne kadar lazım yaprak?
Allah'ım ya. Yaprak 2, 4, 6, 8, 12, 32, 40 tane lazım.
Tamam ben bir stek getiriyorum.
Tamam sen bir stack getir. Ben de bu sefer evin alt kısmını yapmaya başlayayım bir yandan. Bu Allah oğlum 1,5 kalbim kaldı.
Yere mi düştün? Ne yaptın?
<laughs> Hüseyin yaprakları atmış. Şimdi benim yemeğim yok ya.
Ne attım ben?
5 tane ekmek. Güzel yerim.
Bizi bozuk kum köyüne gelmiş miydik? Bu bozuk.
Bozuk kum köyü mü?
Ha.
O ne la?
Ya bozuk dedim, bayağı bozuk yani. Yerleşkesi çok bozuk.
He, yerleşkesi bozuk.
Evet.
Bak biz oraya girdik, arka tarafına gelmedik. Ön tarafına girdik, arkasında yoktuk.
O zaman şöyle düz gideyim ya. Biraz gezeyim şuraları, bakayım neler varmış.
Haritayı doldursana sen gitmişken.
Haritayı ha.
Yani haritayı gezmiş olursun hem.
Haritayı aha, aynen aynen. Mantıklı.
Ben de bir yandan evi yapmaya çalışayım. Canlar şimdi yaptığımız evin alt kısmını yapıyorum. Alt kısmı şu zemine bakacak. Buradan aşağı ineceğiz. Buradan artık manzara seyretme kısmımız burası bizim.
Şöyle 1, 2. Aslında burada hiç 1, 2 koymaya gerek yok. Direkt bunların etrafına bir tane çam odunu koyarsak zaten alanı tamamlamış oluruz. Bunun için üste çıkmam lazım yine. Bu arada ben bakarken dikkatimi çekti. Şöyle bir şey var. Üst taraftaki çatı biraz kötü olmuş. O çatıyı şöyle yaparak canlar.
Hı hı.
Şöyle hemen göstereyim ben de size. Şu şekilde düzelteceğim. Çatı böyle şey gibi durmuş. Hani tas koyarsın da kafana tıraş edersin ya. Öyle bir model, özel bir model vardır.
Ha?
Onun gibi gözüküyor.
Öyle bir şey mi var ya?
<laughs> Öyle gözüküyor. O yüzden pek hoşuma gitmedi.
<chuckles>
O yüzden şöyle yapacağım. Şöyle.
Hı, köy buldum.
Köy mü buldun? Artık şaşırmıyoruz. O kadar çok köy var ki.
Her yerde köy var. Bu üçüncü köy değil mi burada bulduğumuz?
Ya bayağı köy var bizim buralarda ya. Ben bu şeye giderken de gördüm iki tane köy. Yeni yerleri keşfetmeye giderken de iki tane köy görmüştüm. Şimdi burayı camla kapatacağım şöyle. Buradan aşağı ineceğiz, çıkacağız. Buraya büyük ihtimal su asansörü yapacağım canlar. Hani buradan çıkışımız olacak. Burası çıkış için, giriş için olmayacak. Biraz tehlikeli yaptım ama ona da yapacak bir şey yok.
Bak 4 tane zümrüt çıktı, gayet iyi.
4 tane zümrüt.
Aha.
Beleş mal alırım.
Yani.
Şimdi buranın tek kötü yanı şuradan hop tamam. 1, 2, 3, 4 diyeceğim. Şu üst kısmı kıracağız. Burada sandıklar falan var ya. O sandıklar engelliyor evin yapımını. Evet. <laughs> Geçmiş olsun.
Ne oldu?
Geçmiş olsun. Evin yapımını engelliyor oradaki sandıklar.
E kır.
İşte onları depolamakla uğraşmak istemiyorum bir daha.
Gelirim ben birazdan. Şu köyü şey yapayım, yardım etmeye geleceğim. Oğlum bu ne ya?
Şöyle 2 blok daha indir. Şöyle 2 blok daha indirelim. Şöyle 1, 2 indirelim. Şuradan artık kaydıralım. Tamam. Zemine biraz yakın olacak. O zemine de yakın olması sebebi şu dediğim gibi. Hani oraya giriş çıkış sağlayacağız. Bir bakıma evin girişi aslında buradan olacak. Yusuf Emir'le konuştuk şimdi dedik, düşündük de her seferinde dağa çıkmak pek akıl kârı değil.
Yani.
Yani her seferinde dağa çıkılma. Ana! Odunum bitti.
Odunun nasıl bitti?
Abo! Odun bitti.
Oğlum o odundan nasıl bulacağım ki ben?
<laughs> Ladin saplinglerini almamış mıydın sen?
Bende de kemiğim yok ki.
Evimizin hemen sağında zaten odunlardan var ki.
Var mı orada?
<laughs> Evet.
Oğlum Allah.
<laughs>
Arıyorum ben burada yarım saattir.
Yok yok, evimizin hemen yanında var onlardan. Ben zaten buradan topladım. Aman aman, az daha uçurumdan aşağı gidiyordum ha.
Düşme de.
Ya çok riskli buralar ya. Direkt dağlık arazi ya.
Hı, aynen.
Zaten öyle çok fazla oduna ihtiyacımız da kalmadı. 3-5 tane falan lazım.
Ya diğerlerinin rengi fark etmez de bunların rengi fark ediyor işte.
Evet. Ya direkt çerçeve çok harcadı ya. Yani 4 stack zaten çerçeveye gitti. Bunun dekorasyonu da var, ufak tefek dekoratif şeyleri. Onlar için de gidecek.
E tabi.
Bana 34 tane yeter gibime geldi. Ben topladım bu arada.
Tamam ben biraz daha şu şeyi gezip geleceğim yanına.
Bu arada harbiden şurada Lush Caves var ha. Sarmaşık dolu orası.
Aa zümrüt. Abi.
Zümrütü daha ne oluyor?
Açlık. Açlık çok kötü bir şey.
Yemeği yok mu?
Şey 4 tane tavuğum var. Köyden şey topladın mı sen?
Evet. Ya köyde hiçbir şey yokmuş ki oğlum. Bir tek o 4 zümrütü buldum işte.
Şey saman balyası falan yok muydu?
Yok, hiçbir şey yoktu.
Cümleten geçmiş olsun.
O şeyde var, kum şeyinde var. Oradan alırız.
Bizim görünen açıdan gözüküyordu orada birkaç saman balyası vardı. Harbiden bildiğin survival ya.
Oğlum ben geri mi geldim? Burada yine bunlardan var. Oğlum aynı yere mi geldim ben, döndüm dolaştım bir saniye.
Haritadan baksana. Sen haritada... Oo, sen haritanın dışına çıkmışsın zaten, gözükmüyor şu anda.
Ha, ya şeyleri buldum. Şu Pleasure kulesini buldum yine.
Evin yakınındaki Pillager Kulesi mi? Daha gözükmüyor mu sende?
İşte, işte ondan emin değilim. Daha şu an bende gözükmüyor.
Senin dediğin gibi yapacağız. Eve giriş çıkışı şeyden yapacağız. Alt kattan direkt. Hani sen de rahat edersin. <laughs> Şöyle. Şuradan şöyle yapalım. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz yaparsam hallederim.
Girsem mi bunu buraya?
Pillager Kulesi'ne girme. Efekt mefekt alırsın kazara. Karambole gideriz sonra köyleri ziyaret ederken.
Oğlum ama buraya nasıl şey yapacağız? Kaydedeceğiz ki. Bir şey çıkıyor mu onu da bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim. Pillager kuleleri çok değersiz. Sadece içindeki pillager'lar bizim için önemli. Zaten evimizde dibinde bir tane var. Onun farmını yapacağız. Başka bir şeye ihtiyaç yok ki.
Ne bileyim sandığı alıp kaçardım.
Sandıkta hiçbir şey yok ki orada. En fazla bir zümrüt ya da arbalet bulursun. Bu arada canlar şimdi siz rahatsız olacaksınız diye ben direkt doku paketini değiştirdim. Yani normalde dediğim gibi Bedrock Tweaks kullanmayı çok severim ama Survival'da o camlar çok kötü gözüküyor. Yani onun için kaldırdım şimdi. Bir dahaki bölümde o paketi düzenlemiş bir şekilde videoya geleceğim. Ve ev güzel oluyor ya şu anda.
Güzel ya. Şu uzaktan gördüm.
İşte bir tek dekorasyon lazım ufak tefek. Onları halletmem gerekiyor.
Halledilir ya onlar. Onlar halledilmeyecek şey mi?
Onları hallederiz ya.
Hah geldim.
Şimdi tuzak kapısı lazım. Meşe yapraklarımız var. Çok güzel. Onun dışında toprak. Toprak hiç var mı bizde?
4 tane bana verdiğin toprak duruyor. İster misin?
Şey olur ya direkt burada. Aynen köklenmiş toprak kullanabiliriz. Yosun bloğu kullanabiliriz. Yosun bloğunun üzerine ekiliyor mu herhangi bir bitki veya çiçek? Onu hiç denemedim ben. Onu bir denemek lazım bir ara. Oğlum biz tepede zümrüt kaçırmışız.
Zümrüt nerede?
Direkt evin tepesinde zümrüt var. Bak şurada. Orada zümrüt varmış, ben onu görmedim. Ben şimdi biraz riskli bir iş yapacağım.
Valla ben yine görmedim ama zümrüt çok önemli bir şey gibi gelmiyor bana ya. Çok boş gibi geliyor.
Ya çok önemli değil ya zaten.
Valla zümrüt yerine kömürü tercih ederim.
Kömür. Evet. Zümrütü zaten köylülerden falan topluyoruz ya. O çok büyük bir sıkıntı yaratmıyor.
Bilmiyorum hiçbir işe yaramıyor ki oğlum. Yani çok boş geliyor o yüzden.
Ama şimdi köylülerle ticaret yaptığı zaman ne kadar verimli olduğunu biliyor musun sen onun?
Ya biliyorum tabii de ama yani bilmiyorum çok boş geliyor o yüzden hala.
İşte bir elmas zırh gibi bir şey yapılsa. <laughs>
Yani mesela zırhı yapılsa tamam.
De böyle elmastan daha da şey zaten. Gerçi yani bilmiyorum. Demirden üstün olsun mesela. Demirden üstün.
Olabilir. Aslında güzel fikir ama. Sonra Mojang bakalım. Şey, bir canlı yayın duyurusu paylaştı. Bakalım ileride belki yayında açarız. Oradan izleriz yayını. Güzel olacak gibi. Bu sefer Minecraft 1.19 herhalde tanıtım yapacak. Tam bilmiyorum şimdi, yanlış bilgi de vermeyeyim kimseye de. Şimdi şöyle bunun şu ortasını kıracağım. Ben bunu yanlış yapmışım. Şuraya şöyle bir merdiven koyacağım. Hemen şimdi meşe yaprakları devreye giriyor. Şöyle şöyle. Şöyle. Bunun tam ortasına. Şöyle tam ortasına. Bakalım nasıl oldu şimdi. Allah tamam. Can you help me? <laughs> Tepede kaldım.
Ne oldu oğlum?
Evet, evi sonunda bitirdim. Peki neden facecam değişik ve arka plan yok? Bu videoyu çektiğim gün, bu videoyu çektiğim, yani şu an izlediğiniz bu kısım videonun ilk kısmından 2 gün sonra falan. Çünkü araya farklı seriler gelmek zorundaydı. Çünkü ben taşınma işlemindeyim şu anda. Biliyorsunuz üniversiteler açılıyor, okullar da açıldı. Hepinize geçmiş olsun. <laughs> Sevmeyenler varsa da geçmiş olsun. Onun için hafta sonları kısa videolar, daha sonra rahat videolar çektik ki Survival serimizde biliyorsunuz zor oluyor biraz da yapılar, macera falan derken onun için biraz ara vermiş gibi olmuştum. Cuma günü hallettik bunu. Cumartesi pazar için depo yapmıştım. Onları yüklemiştim. Şu anda bu halledilmiş kısım. Evimizi hallettik. Şu giriş kısmını değiştirme niyetim var. Dışarıya böyle güzel güzel dekoratif şeyler ekledim gördüğünüz gibi. Hani güzel gözüküyorlar hiç olmazsa. Çiçekler, böcekler falan, oraya farklı farklı çiçekler ekleriz. Buradan zaten biliyorsunuz merdiven yapmıştık. Ve buradan da manzara şu şekilde gözüküyor. Oldukça güzel. İçerisi de bu şekilde. Yani bu şekilde yani. Evin bitmiş halini size göstereyim dedim. Normalde bitmeden bittikten sonra yeni videoda gösterecektim. Ama dedim boş ver, gerek yok. Direkt bitmiş halini şu şekilde gösteriyoruz size şu anda. Ne yapacağız peki? Bir dahaki bölüm bir Nether macerasına çıkacağız. Nether macerasına çıktıktan sonra da artık çiftlik, farm veya benzeri şeylere geçmemiz gerekiyor. Onun için bu evin içine odalar falan açmaya başlarız. Ama önce enchant basmamız gerekiyor falan filan. Bayağı bir biliyorsunuz işler büyük zaten, işler büyük. Onlarla uğraşırız. Neyse, o zaman bu video bu kadar. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.